Bazen tek bir cümle bütün gününü mahvedebilir. Bazen bir insanın senin için söylediği bir söz, sen yoluna devam etmeye çalışsan bile kafanın içinde takılı kalır. Acaba bunu neden söyledi? Acaba haklı mıydı? Ben mi yanlış anladım? Ve fark etmeden başkalarının ağzından çıkan birkaç kelimeye kendi huzurunu teslim eder, mutsuz olursun. İşte bugün tam olarak bu konu üstünde duracağız. Kafaya takmamak felsefesi üzerine yazılan çizilen ne varsa birlikte bakacağız, inceleyeceğiz ve kendi hayatımıza göre yorumlayacağız. Dilersen başlayalım. Bu konuya felsefesinde yer verenlerin en başında Epiktetos gelir. Epiktetos'u anlamak için şu sözünü anlamamız şart. Ölümden kaçamam ama ölüm korkusundan kaçabilirim. Epiktetos'a göre insanlar bütün olayları kontrol edemezler. Fakat olanlara karşı tutumlarını kontrol edebilirler. Epiktetos'a göre insanları asıl üzen şeyler değildir. O şeyler hakkındaki fikirleridir. Yani biri sana bir şey söylediğinde seni rahatsız eden şey o söz değildir. O söze yüklediğin anlamdır. Epiktetos'un felsefesi çok nettir. Hayatta iki tür şey vardır. Kontrolünde olanlar ve kontrolünde olmayanlar. Başkalarının ne söylediği, nasıl düşündüğü, seni nasıl gördüğü, bunların hiçbiri senin kontrolünde değildir. Ama senin kontrolünde olan tek şey şudur. O söze nasıl tepki vereceğin. Her duyduğunu ciddiye alırsan herkesi hayatının merkezine koymuş olursun. Ve bu yaşamını çok zorlaştırır. Mevlana'ya göre her ağızdan çıkan söz hikmet değildir. Ve şöyle der. Bir söze bakarım söz mü diye, bir de söyleyene bakarım adam mı diye. Herkes konuşur. Bazı sözler yol gösterir, bazı sözler ise sadece gürültüdür. Her sözü söyleyenin kim olduğuna bakmadan ciddiye alırsan sıkıntılı bir hayat seni bekler. Carl Jung da bu konu üstünde durmuştur. Jung'a göre insanlar çoğu zaman kendi içlerinde yüzleşemedikleri şeyleri başkalarının üzerine yansıtır. Buna projection yani yansıtma adını verir. Genellikle insanlar kendi kusurlarıyla başka insanlar üstünde hesaplaşır, savaşır ve bunlarla böyle başa çıkar. Sözün özü, I Q'su, niyeti, derinliği, tecrübesi belli olmayan insanların sözleri pek de değerli değildir. Senin hayatını etkilemesine izin verme. Yaşam bu kişileri kafaya takmak için çok kısa. Çoğu durumda tamam, ıhı, de geç. Burada şunu netleştirelim. Kafaya takmamak kibir, duyarsızlık değildir. Seçici olmaktır. Hangi sözü kıymetli bulup hangi sözün boş beleş bir konuşma olduğunu bilebilmektir. Kafaya takmamak bir güçtür. Kafanda bir mesele varsa biraz kafanı dağıt. O sorunla uğraşma, üstünde durma. Anlattığım gibi herkesin lafı o kadar kıymetli değil.
Kendi kendine yetebil. Bazı etkinlikleri tek başına yapabil. Emin ol ki kafaya taktığın söz, olay, davranış veyahut her neyse üzerine gitmedikçe beynin, psikolojin he tamam bu önemsiz diyecek ve onu unutacaktır. Bu sayede kafana taktığın şey artık önemsiz olur. Değerli arkadaşım, umarım bu video senin için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiysen like atmayı ve abone olmayı unutma. Kendine iyi bak.